A S F Renault Dacia'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tüm ihtiyaçlarınıza yanıt verecek yenilikçi Van, yeni Renault Kangoo Van'ı yakından tanıtacağız. Videomuza geçmeden önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Şehir içinde mi çalışıyorsunuz? Kangoo Van tüm ihtiyaçlarınızın çözümü. Yükleme kapasitesi ve yüksek manevra kabiliyetiyle Kangoo Van tüm ihtiyaçlarınızı karşılar. üç nokta üç metreküpten dört nokta dokuz metreküpe varan yükleme hacmiyle pratik ve verimli. L E D gündüz sürüş farları, on altı inç çelik jantlar ve yarım jant kapakları da işinize şıklık katıyor. Dar bir sokakta teslimatınız mı var? Kargo alanına arka kapılardan ulaşmak çok zor olabilir. Sınıfındaki en geniş yan açıklığa sahip Kangoo Van ile taşıdığınız yüke kolayca ulaşabilirsiniz. Renault Kangoo Van, ferah yükleme paketi opsiyonu ile rekor niteliğindeki bir virgül kırk beş metrelik yan yükleme genişliği ile yük taşımayı yeniden şekillendiriyor. Premium ahşap döşeme detayları ve çamurluk davlumbazları Renault Kangoo Van'ınızın yükleme alanını korurken sizi güvende tutar. Kangoo Van kabininin her bir detayı en zorlu işlerde çalışan profesyonellerin hayatını kolaylaştırmak için tasarlandı. yirmi bir nokta sekiz litrelik başüstü rafı, torpido üstü saklama gözü ve çok sayıda akıllı saklama alanıyla ihtiyaç duyduğunuz tüm ekipmanlar elinizin altında. Acil fren destek sistemi, elektronik denge programı, yokuş kalkış destek sistemi, arka park sensörleri gibi birçok güvenlik özelliklerine sahip yeni Kangoo Van işinizi güvenli kılar. Birlikte yeni Renault Kangoo Van aracımızı inceledik. Sizler de aracımızı yakından incelemek isterseniz A S F Renault Dacia showroomlarımıza bekliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve YouTube kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.